Ramazan edebiyata nasıl yansımıştır? Osmanlı divan edebiyatında Ramazan'ı konu edinen eserlere Ramazaniye adı veriliyor. Bu eserlerde e, oruçla, sofrayla ve Ramazan'ın diğer unsurlarıyla ilişkili konular işleniyor. Ramazan'ın edebiyata bir diğer yansıması da Ramazan ilahilerinin güfteleri. Bunlar da yazılı kültürün bir parçası haline geliyor. Elbette Ramazan ayındaki e, sohbetler e, eserlerin paylaşılması ve kulaktan kulağa aktarılmasına da vesile oluyor. E, mesela Mevlid, Süleyman Çelebi'nin e, Mevlidi en çok okunan eserlerden bir tanesi. Bu edebi eser aynı zamanda e, musiki eşliğinde de okunduğu için çok büyük bir yaygınlığa kavuşuyor. Duru bir Türkçe ile yazıldığı için, dini konuları herkesin anlayabileceği biçimde anlattığı için Mevlid Ramazan'da çok okunan bir eser. Bir diğer e, Ramazan'la e, ilgili edebiyat e, konusu seyahatnameler. Bu sadece Müslüman yazarlar için değil elbette. E, Osmanlı'yı veya İslam beldelerini ziyaret eden batılı seyyahların veya doğulu seyyahların seyahatnamelerinde de Ramazan önemli bir yer tutar. Çünkü Ramazan iklimi, Ramazan e, dönemi onlar için çok ilgi çekicidir. Ramazan'da karşılaştıkları gösteriler, şenlikler onları çok etkiler. Kurulan mahyaları e, anlatırlar. Dolayısıyla seyahatnameler, mektuplar e, dünya edebiyatına yansımıştır. E, Ramazan'ın modernleşme sürecinde edebiyatta başka bir fonksiyonu daha var. E, on dokuzuncu yüzyıldan itibaren İslam coğrafyasında hızlı bir e, toplumsal ve kültürel dönüşüm yaşanırken e, Ramazan güçlü bir e, medeniyet olarak e, varlığını sürdürüyor. Dolayısıyla her kuşak bir önceki kuşaktaki çocukluğunu hatırlayarak bunu bir nostalji vesilesi e, görüp kaleme almış. Özellikle de yirminci yüzyıla doğru Osmanlı İmparatorluğu yavaş yavaş tarih sahnesinden çekilirken, modern e, Türkiye oluşurken eski Ramazanlara duyulan özlem Ramazan edebiyatında kendine karşılık bulmuş. E, bu e, geleneğin en bilinen örneklerinden bir tanesi de Yahya Kemal Beyatlı'nın Atik Valide'den İnen Sokakta adlı şiiridir, bin dokuz yüz elli altı tarihli. İşte bu süre tam eski Osmanlı'nın, eski İstanbul'un artık kaybolmaya başladığı modern hayata geçiş süreci. Edebiyata bu tür örneklerle Ramazan önemli bir etki etmiştir. Tabii E, gazetelerin çoğalmasıyla e, Ramazan sohbetleri diye bir tür oluşuyor. Bu tür daha sonra radyoda, ardından televizyonda ve şimdi de internette devam ediyor. Dolayısıyla e, yazılı ve sözlü kültürde Ramazan'ın e, böyle bir etkisi var.